Tamam, sal gari. Orada bak demiri var kanka. O demirini açıyorsun önce. Elinle tut şeyi. Elindekini elinle tut şeyi. Ha, onu elinle tut şeyi aç. Ha. Sal yavaş yavaş. Kalktır tekneyi.
Kaptan
Kaptan Bruce Lee.
Kaptan klipsi açsaydın ya.
Klipsi aç gari. Klipsi işte aç da kaktırıver. Oy, klipsi aç da kaktırıver.
Klipsi de o kanca kanca.
Oo, kancayı aç da kaktırıver. İp sağlamca bağlı değil mi?
Çaya indik. Son hazırlıkları yapıyoruz.
Ölmek istiyorum ben.
Evet. Ee,
Altında solar var. Soları kaldır bir kenarda. Adem, Yaşar. Tavuk, tavuğu ver buraya.
al buraya.
Veya şu altında bir yere koy.
Lan. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
Oğlum öyle tanıdık.
Biz gidiyoruz, gidiyoruz. Evet. Hırçın dalgalar var. Ama bizi yıldıramaz. <laughs>
Aa, sayın seyirciler. Yok fırtınalı ve engebeli Allah.
Kaptanların birisi
Yapmışlar oğlum ön tarafta ya. İftarımızı yapsa mıydık be?
Ben de yapalım.
Gece de çıkılmaz ki oğlum böyle.
bir sıkıntı yok ya, bir burası dalgalıdır herhalde.
Yok ya, şu ağızda var sadece ileride.
Evet. Azgın dalgalarla boğuşurken teknemiz su aldı.
Boşaltıyoruz.
Boşaltıyoruz. Bu akıl işi değil bu havada denize çıkmak. <laughs> Size şimdi eşsiz bir güneş batışını seyredeceğim. Muazzam güzel bir manzara. Batıyoruz ama şu anda. <laughs>
Oğlum bak dönüyorum bu tarafa doğru dönüyorum böyle bak. Döndüm bak neredeyse dümdüz oldum.
Kaptan bir suyu boşalt bakalım bir daha. <laughs>
Bir bardak da senin için.
Ben olacağım olsa.
Evet, şimdi tsunamilerle savaşıyoruz. Hop.
Telefonu da düşür de.
Telefon su geçirmez de altmış metrede bulabilir miyiz bilemiyorum. <laughs> Öyle.
Oltayla abi yapar.
Bakalım manzaraya karşı.
Benim koca oltayı bulamadım. yüz metre ipiyle saldıran. Ağlak ağlak. Birisi elinden eğilirken birden karışır bırak eder o.
<laughs> Evet. Oltaları suya attık, ışığı yaktık. Bekleyişler devam ediyor.
Herkesi deniz tuttu.
Burada bir tane orkinos yakaladık, yatıyor. <laughs> Bacak atıyor. <laughs>
Deniz tuttu herkesi. İpler de yediklerini çıkardı herkes. Ya yok. Ayını yedirtme bana şimdi. Dalga var görmüyor musun?
İşte burada
Bir orkinos da.
böyle.
Hadi atıma selam söyle Yaşar sen.
Bu da Ayde'de. Buradakiler de kolyozcular. Bakalım ilerleyen zamanlarda inşallah kolyoz yakalarız da bu heyecanı yaşatmış oluruz. Zaten yakalayamazsak video yayınlanmayacak. <laughs> Evet, balıklar şu anda vurmaya başladı. Nasıl çekeceğim videoyu bilmiyorum. Bir elimde kamera, bir elimde şey, zor olacak biraz ama çekince gösteririm ben size. Kovamız burada.
Evet. Kolyoz işte bu oluyor. Kovaya atalım. Kolyozlar oynuyor. Evet. En azından başka birisinin çekişini çekelim. Evet, Adem abim çekiyor galiba. Çekmiyor mu? Neyse. Başkaları çekerse o zaman çek.